Hmm, bu fotoğraftaki yani... Hmm. Arda neden böyle bir şey yaptın? Ya yemin ederim ben değilim. Dün ağzımı burnumu kırdı zaten şu kadın. Allah Allah. Kırarım çünkü o fotoğraftaki sensin. Bizi kandırmaya çalışma Arda. Hayır ben değilim. Vallahi ben değilim ya. Hmm. Demek bu yüzden kavga ediyorsunuz bu fotoğraf yüzünden. Ama Arda bu fotoğraf oldukça gerçek. Yani Nikah Bey ya, ya sahte sahte ben değilim bu, yemin ederim. Arda senden böyle bir şey beklemezdim ama. Aynen Arda, neden böyle şey yapıyorsun? Hasan Usta sen sus sus, karıştırma ortalığı. Aynen Hasan Usta bak çok sinirli zaten Muzaffer. Vallahi gene ağzını burnunu kırmamak için zor tutuyorum kendimi Arda. Sakin olun lan. İlla ki bir çözümü vardır yani. Ya üf. Vallahi bilmiyorum. Ayrılacaksanız ay sizi ayırabilirim yani isterseniz. Yani bu fotoğraf oldukça gerçek gibi duruyor yani. Ya vallahi ben değilim bak. Oradaki ben değilim. Eğer sen git onu benim nineme sor. Tövbe estağfurullah. Evet. Kanka birazcık daha patlat. Tamam kanka. Köylerini yerle bir ettik onların. Onlar orada kavga ederken biz burada onların köyünü patlattık. Yine patlat ve yak etrafı. Aynen kanka, at at, daha fazla ateş at. Öyle yapacağım zaten. Aa kanka yardım et. Valla kanka iyi ki yanımızda canlandırma iksiri vardı. Olmasaydı ölürdük biz de. Aynen kanka. Zaten köyleri yanıyor. Çok güzel. Aynen kanka, köyleri yanıyor. Viyu. Kanka Viyu sesini çıkarma sakın. Gizli gizli şunların yanına gidelim. Çalmışlar. Köylerini yıkmışlar. Komutanımızın köyünü yıkmışlar. Aynen kanka. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk kanka çabuk. Yakalayalım şunları. Aynen aynen çabuk. Tamam durdur kanka arabayı. <gasps> Ne oluyor? Kanka sessiz ol. Gelin buraya. Arda ne yaptın sen Arda? Ee, e, polis abi ben bir şey yapmadım. Ne? Arda sen ne yaptın böyle? Neden köyünüzü yıktınız? Ben bir şey yapmadım diyorum. Ya senden başka kimse yok burada, tutuklusun Arda. Çabuk. Komutanım alo. Ya hele bir polis dur. Şurada çok güzel bir şey konuşuyoruz. Önemli buradaki şey. Kan e, Arda, Arda sizin köyünüzü patlattı. Ne? Ama Arda burada. Hayır burada Arda. Yemin ederim burada. Köyünüz yanıyor şu anda. Yangın içinde. Ne? Çabuk köyünüzün oraya gelin, anlarsınız.
Sen o... Kanka sus kanka sus. Yanında kim var? Kimse yok benim yanımda. Kanka çabuk. Polis abi. Polis abi çabuk çabuk buraya gelin. Siz onu hapishaneye götürün. Tamam tamam komiserim. Yürü hapishaneye gidiyorsun. Aa, gel buraya. Hayır o testere de ne? Kanka uzak dur. Ellerimi bağladı benim zaten. Al sana. Hayır ne yapıyorsun sen? <gasps> Aa! Hayır. Kanka ben gidiyorum. Git kanka. Ay gel buraya tutuklusun. Hayır. Hapishaneye gidiyorsun yürü. Enes abi gitti. Köyümüz yanmış galiba. Aynen ya. Durmamaya köyün, köyümüz falan gidiyor bizim niyeyse ya. Bizim üzerimize bir lanet falan mı var acaba? Ay tövbe tövbe. Öyle bir şey olmaz. Sen çeneni kes Arda. Gelelim şimdi o konuya yine. Öf tamam hadi ben sizi ayırıyorum. Artık ka- karı koca değilsiniz tamam mı? Oh şükür bitti. Artık seni sevmiyorum Arda. Seninle bir daha yaşamak istemiyorum tamam mı? Bak hala saldırıyor bak. Bak bak dur. Şşş, durun kavga etmeyin burada. Burada kavga olmaz. Evet komiserim gördüğünüz üzere bir tane arkadaşımızı oradaki Arda yaptı. Hmm. Demek sendin ha? Sen, sen ne çok Arda'ya benziyorsun. Senin ismin ne? Size ismimi asla söylemem. Söylemezsen söyleme. Sanki bizim umurumuzda. Burada çürüyeceksin. Neden bizim köyümüzü yıktın? Onu da söylemem. Ya söylemezsen söyleme lan. Sanki umurumda. Göreceksiniz siz. Beni buradan çıkartın yoksa gününüzü ağır yoksa ağır ödersiniz bedelini. Çürü burada. Köyümüzü yıktın. Eğer biz orada olsak bizi de öldürecektin değil mi? Evet keşke orada olsaydınız. Sen de kimsin böyle ya? Ben, kimseye söyleme ama ben Arda'nın iki ikiz kötü kardeşiyim. Ne? İkiz kötü kardeş mi? Evet. Ve benim bir tane sihirli bir tane annem var. O gelecek buraya. Ne? Beni de kaçırın o zaman. Sen, tamam senin ismin ne? Ejderha benim ismim. Tamam. Birlikte çok eğleneceğiz. Aynen. Ne koşun, ne konuşuyorsunuz siz orada fısıl fısıl? Yok bir şey. Bunlar burada kalsın sakın kaçırmayın. Tamam komiserim. Hadi ben gidiyorum.
Tık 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 tık. Gel. Anne, anne. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Yardımınıza ihtiyacım var. Kardeşim, kardeşim. O onu hapishaneye attılar. Nasıl attılar? Kim attı? Polisler. Ne? Beklesin onlar. Benim oğlumu kim kaçırdı? Beklesin onlar. Biz onların köyünü yaktık sadece. İyi olmuş. Şimdi görecek onlar gününü. Özel bir sihir yaptım zaten ben. Önceden yapmıştım. Seni görünmezlikten def edeceğim şimdi. Şunu, şunu al. Şunu al. Tamamdır, görünmezliğim gidecek mi şimdi? E- evet. Aa, çok teşekkür ederim anneciğim. Üzerimde büyü vardı. Sab- gitmiyordu. Ben o özel büyüyü buldum çocuğum. Özel büyü artık gider. Şimdi birkaç dakika sonra bedelin normal haline gelir. Aa, anne bedelim haline geldi. Çok teşekkür ederim sana. Asıl ben teşekkür ederim. Şimdi kimse e, hapishane yerini biliyor musun? Biliyorum anne. Nerede peki? Çabuk şu ölümsüz iksirleri içelim. Aynen. Ben bunları sihirle getiriyorum. Bu senin. Bu senin. Bu da senin. Şimdi bunları biz kendimize vurduğumuzda ölümsüz mü olacağız? Aynen, tam da öyle. Yaşasın, sonra kardeşimi kurtarabilirim değil mi? Evet, sonra kurtarabiliriz. O zaman ilk ben yapacağım, dur. O zaman ölümsüzüm değil mi artık? Evet. Dur bir deneyeyim. Anne ölümsüzüm, şuna bak. Canım yanmıyor hiç. Ayrıca senin sesine ne oldu be? Galiba bedenim normal haline gelince sesim değişti. Evet, normalde sesim böyle değildi. Ben de süreyim dur. Evet. Tamamdır. Artık ben de ölümsüzüm. Yuhu, tamamdır. Al sen de yap bunu. Tamamdır. Yaşasın. Artık ben de ölümsüzüm. Artık ölümsüzüz ve artık o köy, artık onları yok edebiliriz. Aynen. Kardeşimi de kurtarırız. Hadi ışınlanıyoruz. Gel buraya. Aa, ne oluyor? Güm. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. <laughs> Ben şöyle çıkayım. Tamamdır. Anne ben burada kaldım. Dur seni çıkartıyorum. Teşekkür ederim anne. Baba, babam nerede? Baban ışınlanmıştır. Aa, burada. Buradayım, burada, merak etmeyin. Tamamdır. İşleri bitti. Aynen. Şimdi. Öf, sana bir çık be. Şurada dur. Evet, çok güzel. Yandılar. Hepsi bitti. Aynen. Artık hiçbiri yok. Aynen. Artık hiçbiri yok. Çok güzel. Şimdi gidip kardeşini kurtaracağız. Aynen. Haydi gidelim. Yok, gitmeyelim. Kar- kardeşini ışınlayalım buraya. Sonra oraya bomba gönderelim. Işınlayarak. Haydi bakalım. Aynen, anlaşmaya var mısın? Varım. Tamamdır o zaman. Lan, lan nereye gitti? Lan. <gasps> Ne oluyor? Bunlar nereye gitti? Bilmiyorum. Ne? Bunlar nasıl gitti? Valla bilmiyorum. Lan o da ne, bomba? Kaçın. Hayır. Oh, hayır. Ah. Hayır. Ne oluyor? Çabuk geri çekilin. Yanarız yoksa. Çıkın çabuk. Hayır. Komiserimize haber vermeliyiz. Aynen. Çabuk tanka binin. Çabuk. Çabuk. Gidiyoruz. Kanka hızlı ol. Kanka çabuk. Ateş buraya geliyor. Gidiyoruz. Sıkı tutunun. Hı? Neredeyim? Aa, anne, baba, kardeşim. Abi seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. He, bu da kim ya? Bu kim? Lan sen kimsin lan? Baba o benim e, arkadaşım, hapishanede tanıştık. Evet, benim ismim Ejderha, memnun oldum. Hmm, sen bizim çocuğumuz olmayı kabul etsene. Artık evladımız ol. Hmm, ama benim önemli işlerim var. O Arda ve Muzaffer, ondan sonra Hüseyin'i falan bitirmem lazım. Ne? Biz onların işini bitirdik ki zaten. Ne? Çok teşekkür ederim. Verin elinizi öpeyim. Yok yok, teşekkür ederim. Rica ederim.
Kurtulduk onlardan, bitti.
Baba.
Yaşasın. Kardeşim de görünmezlikten çıkmış. Aynen abi. Üzerindeki büyü bitti. Hadi gidelim evimize. Aynen. Allah Allah. Bu köy bitmiş. Neyse. Zaten tutukladık. Bir şey olmaz bence artık. Viyu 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 viyu. Komiserim çok önemli. Ne oluyor lan?